Evet arkadaşlar, bugün Kürşat arkadaşımla Hilltop Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Bilgi yarışmasına geldik.
Evet, dediğine göre hediye şimdi altın kazandıracakmış.
Hediyelerimiz.
Şurada çeyrek altın, gram altın var. Hatta orada ekstra hediyeler, kulaklık, şarj falan var.
Evet, Kürşat'a bir lira veriyoruz.
Şansımızı deneyeceğiz.
Okey, ortadaki tuşa basacağım. Orta orta.
Yok, joker seçeceğiz. Yarı yarıya gideceğim ben.
Oğlum başlayacaksın da. Evet.
Boşuna boşuna sessiz olun. Ne?
Ne la bu? A yap bakayım. Yanlış olacak. Tevekelliydi. Bilemedik. Çok zor soru oğlum.
Bir daha sorak mı?
Hadi son şansını kullan.
Hadi bismillah.
Çok zor soru lan. Tevekelli kelimesini hayatta kullanmadım hiç. Evet, son hakkımızı kullanıyoruz. O şey için jokerlere para verince aktif etmek için onlar. Ne diyor?
on dokuzuncu İnşallah Rusya'da geçen döneminde bir dünyada dinli şu.
Dost, Tolstoy'du, Tolstoy. Attık kafadan. Bak sana dedim Tolstoy diye ya. Paramız da kalmadı, battık ya. Neyse, canımız sağ olsun. Bir şey diyor musun arkadaşlara?
Bilmiyorum, görüşürüz.